Şimdi sen bir senedir kullanıyorsun. Bunu geçtik. Beni tanıyan insanlar tanır.
Ben iki yıl kullanıyorum.
Ben yıllardır bu platformda bu şekil paylaşımlar yapıyorum.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Benim içeriğim bu şekilde. Daha çok ülkenin gündemine dair paylaşımlar yapıyorum ve bazen de senin gibi arkadaşları çıkarıp burada bir şekilde hani uyarma mahiyetinde. Mesela o güvenlikçi arkadaş şimdi aşağıda. Kendisi ben baktım beni engellemiş. Ulan kendi kendime dedim ki ben bu adamı tanımıyorum. Bu adam niye beni engellemiş diye kendisine bir video yaptım.
Tamam.
Belki de onunla aynı yerde oturuyoruz. Aynı Esenyurt'taymış. Ben öyle işte öyle duydum. Yazılan yorumlarda. Sana gelince. Beni burada dinle ve lafımı kesme, sonra sen yine konuş.
Tamam, anlatalım.
Bir, yaptığım paylaşımın baştan sonuna kadar olayı şu. Dedim ki bak hepimiz, bak ben çobanlık yaptım, hamallık yaptım, şoförlük yaptım, e, ya inşaatçılık yaptım. Şimdi burada İstanbul'da biz yine inşaatçılık yapıyoruz. Ben senin olayını şöyle anlat.
Tamam, tamam. E, yok biz biz varlıkta yetiştik. Biz varlıkta yetiştik. Biz böyle bir şey yaşamadık. He.
Hanifi bir saniye bekle.
Senden daha çok senden daha çok ben yaşadım.
Ben lafımın sonu gelsin.
Tamam.
Ben zaten beş dakika bir konuşayım, bekle.
Tamam.
Olaya geliyorum. Sana ben burada demek istediğim şu. Dedim ki bak böyle bir zorlu bu, bu arkadaşımız böyle bir sıkıntılı dönemden geldi. Yani ben bir nevi bak böyle bir durumdan gelmiş. İnşallah ki kendini bozmaz. Ki eğer kendini bozarsa tekrardan kaybeder. Madem sen gündemsin, madem sen son zamanlarda izleniyorsun, madem insanlar son zamanlarda seni seviyor, seni misafir ediyor. Ben burada sadece seni uyarma mahiyetinde bir paylaşım yaptım. Sana hakaret yok, küfür yok. Saçlarına, ben dedim saçları ben bildim bileli diktir. Şöyledir, böyledir. Benim burada bir hakaret olayım yok güzel kardeşim. Hakaret olayım yok.
Hakaret bak kendini burada sağlama çıkartmaya çalışıyorsun işte. Senin paylaştıkların hepsi bendedir. Bana göndermişler. Anladın mı? Ben arkadaşım arkadaşım beni davet ediyor.
Onu ben sana dinleteyim, sana göndermişlerse ben sana dinleteyim.
Mekana davet ediyor. Gidip iç çayını içiyorum. Orada video paylaşıyorum. Sen o videoya ekleme yapıp kendine prim kasmak için beni kötülüyorsun. İnsanlar da beni kötü diyebiliyor. Ve şimdi bu doğru bir şey değil. Bana özelden yazabilirdin. Kardeşim böyle bir şey yaptın. Ben seni düşünüyorum. Yanlış yoldur. Tamam ben cahillik yaptıysam sen bana orada yardımcı olacaktın. Sen kalkıp arkana alarak video paylaşman bu kesinlikle erkeklik değildir yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben sana söyleyeyim.
Seni bak çok özür dilerim. Yani ben tenzih ediyorum seni. Affedersin. Sana senin başına eşek, inek, köpek yani yani aklına be, her türlü mahlukatın yani senin kafana her türlü mahlukatı geçiren, sana her türlü eleştiri yapan, seni yerin dibine sokan, yerden yere vuran neredeyse yüz binlerce video var. Sen bugüne kadar hiçbir şey diyeceğim.
Tamam baba onları yapabilirim. Sen, sen bana yapırsın.
Sonunu bekle, sonunu Hanifi, sonunu bekle, insanlar dinlesin.
He, dinle. He.
Bunu bekle, konuşma bir saniye.
Bu kadar insan sana bugüne kadar tepki göstermiş, eleştirmiş, hakaret etmiş, her şey yapmış. Peki sen neden herkesin içinde sadece geldin ve benim sana yaptığım bu videodan dolayı yayınıma geldin, mesaj yazdın?
Tamam doğrudur.
Demek ki ben boş bir insan değilim. Primci bir insan da değilim.
Sen değil. Hayır.
İnsanları gündeme getirdiğim insanlar, bak ben Dilan Polat'ı gündeme getirdim. Dilan Polat'ın bütün pisliği ortaya çıktı. Ben geçen gün göğüslerini çıkaran kadını ben ilk gündeme getirdim. Ben TikTok'ta kullanmıyorum, ben Twitter'da kullanıyorum. Ben orada da elimden geldiğince insanlara her türlü burada rezaleti, kepazeliği paylaşıyorum.
Hı.
Demek ki ben boş bir insan değilim, prim peşinde değilim. Eğer prim peşinde olsaydım sen ne yapacaktın?
Tamam ne, neden?
Sen diyecektin ki, bir şey diyeceğim. Sen diyecektin ki ha, tamam bu adam bu adam boş ver ya, o adam boş bir adam.
Ha.
Hiç umurumda bile değil. Ama demek ben primci bir adam değilim. Sen de aa bu adam benim videomu yapmış ne kadar. Ulan insanlar beni zorla diyor ki bana video yap. İstersen hakaret et ama ben herkese video yapmıyorum.
Hayır, hayır benim abi lafını bitir de ben bir kısa tamam.
Sana bugün video yaptıysam sen benim hemşerimsin. Seni ben uyarma mahiyetinde video yaptım. Net olarak söylüyorum.
O, o, uyarma madde madem video yapmış olsaydın sen bana özelden yazardın derdin kardeşim. Ya da benim yayınımda o kadar saldırı geliyor, o kadar hakaret, ana avrat küfür eden insanlar var. Sen burada da mesela bu ekleme yapabilirdin. Bu benim kardeşimdir, böyle bir şey yapmayın. Sen orada beni savunabilirdin ve ben seni tebrik ederdim. Benden küçük olduğun halde gelip elini öperdim. Bunu yapmadan neden sadece açımı paylaştın? Bu zoruma gitti. Neden böyle bir şey yaptın?
Ben senin açığını paylaşmadım. Sen bu, bu noktada beni anlamıyorsun. Ben seni şöyle diyorum.
Abi ben anlayacağımı anladım.
Seni uyarma mahiyetinde bir paylaşım yaptım. Başka da bir şey yok.
Bol şanslar dilerim abi. Ee, senden rica ediyorum videomu kaldır. Sen benim abimsin. Her zaman da kapım sana açıktır. Bir daha bu şeyleri yapmayalım. Birbirimizi kırmayalım. Gerek yok.
Ya ben kimseyi kırdığım yok.
Ee, ben hayır başka uzaktan uzaktan başka biri yapmış olsa bana ne?
Ben seni de kırmıyorum. Diğerlerini de kırmıyorum. Bu arada bu kadar kişi buradayken şunu da söylemek istiyorum.
Ben bir gün, bir gün senin
Güvenlikçi, ben seni tanımıyorum. Sen beni niye engelledin? Sen kendinden korktuğun bir şeyler mi var? Ben şimdi senin altına girebilirim. Ben de Esenyurt'tayım. Sen de Esenyurt'tasın. Senin bazı bazı yönlerin var. E sen bu olayı açıklamasan ben bu yönlerini insanlara anlatırım, haberin olsun. Yayına gelen herkese de teşekkür ediyorum. Kim benim hakkımda ne düşünüyorsa hepiniz benim kardeşimsiniz. Özellikle genç kardeşlerime selam olsun. Hanifi kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
abi Allah'a emanet ol. Senden sonra ricam videoyu kaldır.
Ben İstanbul'dayım. Bir problemim varsa yanına da gelebilirim yani.
Ha. Ha, video, video kaldır, senin programın yok.
Sana söylüyorum.
Sadece video kaldırmanı isterim, bu kadar. Başka bir şey istemiyorum. Ha başka biri olsaydı başka başka hayır hayır.
Ben bir videoda hakaret yok, bir şey yok. Ben video nedir video?
Ba- dinle dinle.
Ben yaptım.
Başka biri olsaydı valla ben farklı giderdim. Ben sana açık söyleyeyim. Bak senin yayına geldim.
E tam farklı gel. Ben de başka birisiyim.
Sen, sen bak seni bak hata yaptığın halde burada erkeklik tasma.
Nasıl gelmek istiyorsan ben sana öyle gelirim.
Bak ben seni seviyorum. Bak tenezzül ettim. Yayına geldim. Ben burada sadece uyardım. Dedim hemşerimsin hani birimizi karşımıza almayalım. Yani video kaldır, o videoyu kaldır. Bana hakaret eden videolarını paylaş. Gelirim seni elini öperim. Bak elini öperim derim. Anladın mı?
Ben sana şunu söyledim.
Demek ki ben sen bunun için buraya geldiysen bugüne kadar sana hakaret, her türlü yakıştırmayı yapan ve her türlü seni tep seni seni eleştiren hiç kimsenin yayınına gitmediysen onlara naz değil, naz değil.
Abi onlar yapabiliyor, sen yapma. Onlar yapabiliyor. Sana nazım geçiyor. Sana, sana nazım geçiyor. Sana nazım geçiyor. Değil mi abi?
Yani sen benim hemşerilerim, bak ben senin yanındaki arkadaşların sana dünyanın paylaşımını yapmış, her türlü hakareti etmiş.
Nazım geçiyor. Sana nazım geçiyor. Ya ben hepsiyle tek tek görüşeceğim abi, sen rahat ol. Burası Dingor'un ağrı değildir. Herkes elini kolunu sallayarak paylaşım yapacak, beni kötüleyecek. Ben öyle bir fırsat kimseye vermeyeceğim. Ben zaten özelden gerekeni yapıyorum. Senin bir şeyden haberin yok. Hiçbir şeyden haberin yok. Ben sana nasıl ulaşırsam onlara da tek tek ulaşıyorum. Sen rahat ol. Sen rahat ol bu konuda.
Sen bana ulaşmadın. Ben zaten buradayım. Benim neyime ulaştın? Ben sen geldin istek attın, ben seni yayına aldım.
Abi, abi hayırlı yayınlar diliyorum. iki bin beş yüz kişiye de selam olsun. Cümleten selam aleyküm, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bir hatam varsa da ben özür dilerim. Ben sadece burada olan hakkımla gelmişim. Yayıncı arkadaşım da benim toprağımdır, hemşerimdir. Sıkıntı yok. Bende ayrımcılık da yok asla. Hepiniz benim için değerlisiniz. Ben de zaten biliyorum.
Yani ben ben kesinlikle seni kötülemek mahiyetinde bu paylaşımı yapmamışım. Ben paylaşımı bir daha dinle. Ondan sonra gerekeni Bazitli xorto. Yıllardır dikkat çeken bir saç stili var. Kendisiyle herhangi bir arkadaşlığım, muhabbetim yok. Fakat bizim Doğu Beyazıtlı ve onu sürekli bir kahvede görüyordum. Akşama kadar oturur. Akşam da belki de dolmuşa verecek parası olmadığı için yürüyerek bir iki kilometre evine giderdi. Şimdi bakıyorum son dönemlerde bir ekiple beraber iyi izleniyor ve belki de para kazanıyor. Bir videosuna denk geldim, gece kulübüne gitmiş. Yani bir nevi çok çabuk kendini bir şeylere kaptırmış. Yani parayı bulunca biraz da neden yıllardır ben bu kadar sıkıntı çektim, böyle bir hayatı yaşamak benim de hakkım diyerekten ilerlemiş yaşına rağmen kendisini çok erken bozarsa geldiği yerden de çok çabuk iner. Kendisine tavsiyem ayaklarını sağlam yere basmalı. Zaten yaşı da çok büyük ihtimalle kırkın üstü. Bazı